Hanımefendi saçları topluyken oluşan bu görüntüden rahatsız oluyormuş ama dip boyasıyla uğraşmak istemediği için doğal uzamaya bırakmıştı. Biz de transparan boya önerdik.
Şu sarıyı biraz hafifletmeliyiz. Burası birazcık renklenecek. Kapanmak falan değil. Sadece hafif bir koyuluk gelecek. Görüntü şöyle gözükecek. Şu buradakiler şöyle. Şuraları gibi ama bak buraları gibi değil. Böyle benim buradaki amacım bu saçın dalgasını tekrar geri getirmek. Bunun ilacı da kat kat. Evet Gülsün Hanım.
Tamam.
Söylediğimiz gibi oldu mu? Yani dalgalarınız, formunuz, tülerikliğiniz falan. Ve şunu unutmayın. Bu saçınızdaki türekliğin daha da çok kaybolması için saçınızın kesimiyle hiçbir işiniz yok. Saçınızın bakımına birazcık özen göstermeniz gerekiyor. Nemlendirmeniz gerekiyor. Hala bana göre çok güzel saç dalgalarınız var. Ben şu anda sizin beyazlarınızı arkadaki beyazlarınızla aynı orana getirdim. Böyle gözüküyordu değil mi? Oldu galiba değil mi?
Evet evet yani.
Şunun garantisini de veriyorum.
Beklediğimi.
Dibiniz çıktı, bant oldu. Asla olmayacak. Olursa ben buradayım kefilim. Keyifli günlerde kullanınız efendim. Ayağınıza sağlık. Tanıştığınıza memnun oldum.
Elinize sağlık.
İnşallah tekrar görüşmek üzere.
Ben de çok memnun oldum. İnşallah.